Selamünaleyküm Behzatçı severler, selamünaleyküm havanı bugün bitirip güncelleme haberi sunanlar. Sevgili dostlu kardeşlerim, an itibariyle Parasel'in belediye binası 17 3. güncellemesi geliyor. Yeni güncellememizde maşallah abi yeni savunmalar, yeni birlik seviyeleri, yeni hayvancıklar, yeni büyü ve yeni hayvan levelleri oyuna eklenecek. Bütün videoda her şeyi değineceğiz, hepsini göstereceğiz kardeş. An itibariyle tak kemeri, giy şapkanı, beğen şu videoyu, at güzel yorumunu, başlıyoruz abi. Let's go. Sevgili dostlu kardeşlerim, bugün güncellememize parça parça gidelim. İlk öncelikle şöyle yeni gelen birlik seviyelerimize, daha sonrasında yeni savunmalarımıza, en sonunda yeni hayvancığımız hapşırık koronavirüse bakalım. Evet, daha dün biliyorsunuz ki canlı yayında yapmıştık. Bununla ilgili konuşmuştuk. Hayvan daha gelmeden adını bile koyduk. Yeni hayvanımızın ismi koronavirüs abi. Fotoğrafını henüz görmediyseniz gördüğünde zaten çok iyi tanışacaksınız. İlk öncesinde şöyle bir notlardan gidelim abi. Belediye binası 17 için yeni birim seviyelerinde yetiler artık level aldı. Dün hatırlarsınız yeni ordumuzu yetili bir ordu yapmıştık. Şu an kendisi yeni bir level aldı. Golem gerizekalısı kimse kullanmıyor. Yine level aldı. Buz golem level aldı. Domuz binici level aldı. Domuz binici, süper binici yapanlar şimdilik bayramını kutlayabilir. Bunun yanında bir de üstün Dayımanoğulları belediye binası 17'de yeni levellerde ordu kampı. Yıllar sonra en son belediye binası 15'te level vermiştik. 16'da boş geçtik ve belediye 17'de bütün savunmalar level aldı. Şarjlandı. Dediler artık ordu kampına da artı 20 kişi ekleyelim de kenardaki okçu topçu temizlesin. Bunun yanında Cehennem Kulesi maalesef level aldı. Usta inşaatçı dedikleri inşaatçı kulübesi, monolit diğer adıyla ırz düşmanı, karakışla, hayvan barınağı ve yeni duvar parçaları oyun güncellemesine eklendi. Ben güncelleme gelmeden 2-3 gün öncesinde duvarlarımı fulllemiştim. Yeni 75 tane daha duvar geldi. Belediye binası 17 karanlık Batman köyümüz gittikçe karanlık olacak. Duvar manyaklarına duyurulur. Alamınoğulları ilk öncelikle binicilerden başlayalım abi. Yeni gelen binicileri görüyorsunuz. Sizlere şimdi hasarı şu arttı, bu kadar eksildi, bu kadar siktir. Ben partner değilim, o kadar detaylı sunmayacağım. Senin görmen gereken şey bunun tipidir. Gücü zaten artacak. Ha artı 100, ha artı 200. Meta'ya girerse zaten anlarsın. Halamın oğulları yeni gelen gördüğünüz gibi domuz gittikçe güzelleşmiş. Bizim ülkede helal olsa galiba kesip kesip yenilirdi. Profil taraflarında gittikçe zenginleşen bir Arap petrolü tipi var domuz binicimizde. O yüzden dolayı yeni levelin tipi zaten görükmüyor oyunda, o yüzden önemli değil. İkinci birliğimizde ise kimsenin kullanmadığı golemimiz var. Golem tarafları gittikçe mosmor olmuş abi. Halamın oğlunun sırtındaki taşlara dikkat ediyorsanız bir zamanlar şu altın kapmaca oyunu vardı. Hatırlarsınız Google'da oynanandı. Şöyle fare tıkladım altın giderdi, elmasla da bomba alırdı. Oradaki altınları sırtına koymuş. Profil tarafında nasıl duruyor, köy tarafında nasıl duruyor yorumunuzu yaparsınız. Yeni golem seviyesinin tipi de böyle bir şeymiş. Vallahi kardeş yeni belediye binası siyah ve mor karışımı diye basmışlar, siyah moru göndermişler. Bir sonraki birliğimiz yetilerimiz oldu. Yeti taraflarında Birazcık korkutucu duruyor. Özellikle yetimitler korkutucu duruyor. Köyümüzün içerisinde gittikçe zaten siyah olandı. Gittikçe siyah oldu. Yetimitlerin çantası değişmiş. Hiçbir bok değişmemiş kardeş. Yeti aynı yeti olmuş. Bunun yanından tabii ki dünyanın en önemli şeylerinden. Şimdi bütün birimleri gösterdik. Tabii ki bu birimlerin olabileceği ordu kamplarımızda da dayımın oğulları ordu kampı artık gittikçe böyle kışla gibi oluyor. Anladın mı? Bak zemin tarafını kocaman olarak gösterdim sizlere. Hayvan gibi büyümüş, böyle bir ocak olmuş. Artık eskiden biliyorsunuz ilk levelde havuç vardı. Artık burada yemin ederim kuzu, eşek pişirip yeriz. Köyümüzün içerisindeki yeni leveliyle birlikte ordu kampından da geçebiliriz artık. Ordu kampı sonrası yeni gelecek olan kara kışla. Halamın oğulları şu anda kışlaya yeni bir level geldi. Yeni bir asker geliyor ama askerle ilgili sızıntı vesaire paylaşmadılar. Yani gitsek Reddit sayfasında buluruz ama içerik üreticileri bununla ilgili sadece yeni birliğin buradaki tipini gösterdi. Acaba ne gelecek dedi. Sadece yukarı tarafta şöyle bir tane kazan koymuşlar abi. Kazandan artık yorumlarınızı yapacaksınız. Alt tarafta da gördüğünüz gibi tomurcuklar falan var. Oğlum bu kim lan? Ya bir 5 dakika falan düşünsek büyük ihtimalle buluruz da ne kafamızı yoracağız. Yarın açılarlar. Güncellemenin bir sonraki maalesef beni üzen durumunu sizlere göstermek istiyorum. Normalde bunu fazla değinmiyorlar. Halamın oğulları şu gördüğünüz ırz düşmanı. Monolitten bile fazla vuran yavşak var ya bu haliyle. Buna şarj eklemişler. Yani güçlüydü, biraz daha güçlü yapalım demişler. Yani ben 3 atmayayım diye Clash of Clans ayaklanmış, yeni güncelleme getirmiş. Vallahi buna yeni gelecek şarjla birlikte insan evlatları inşallah hemen şarj vermez. Şarjsız köyler bizlere denk gelir. Tam ligin öncesinde deliler kadar iş yığdılar. Güncelleme tam lig haftasına geliyor. Boku yedik abi. Bir yana geçtiğimiz zaman artık savunma taraflarına geçişimizi yapalım beyler. İnşaatçı kulübesi biliyorsunuz belediye binası 16'da levelini almıştı. Kendisinin şu an belediye 17'deki yeni tipini görüyorsunuz. Yaklaşık 1,5 ay önce sızıntı olarak paylaşılmıştı bunun tipi. Yayında bakmıştık. Yayında kimseye göstermedik. Ben yan ekranda görmüştüm. Dedim Reddit'te var, gidin bakın dedim. Yeni tipiyle birlikte hiçbir bok değişmemiş. Sadece aynı rengi mora boyamışlar. Bir sonraki savunma taraflarında cehennem geliyor. Kanki Toşkolarım Cehennem Kulesi'nin yeni levelinde şu anda gördüğünüz gibi halamın oğlu artık kraliçe gibi kafasına taç takmış. Tekli cehennemin her iki tipinin farkında. Yeni cehennem daha bir baba. Şuradaki özellikle şu detay var ya. Sanki saçlarını böyle açmış ya. Ya yemin ediyorum Diablo gibi duruyor. Sıkıntılı duruyor. Yeni cehennemin tipini sevdim abi. Tipi güzel olduğu için tabii götümüzü de yakacak. Yani beyler buradakilerin tipini görünce sevinmeyin ha. Bunların hepsi içimizden geçecek savunmalar. Yani bu level aldı diye mutlu olanlar olabilir. Yani bunlar bence normal insanlar değil. Artık 3 yıldızı herhalde rüyamızda göreceğiz abi. Bir sonraki savunmamız da dünyanın en büyük sıkıntılı savunmalarından birisi Monolit abi. Barbar kral düşmanı, Titan düşmanı, normal golem düşmanı, ırz düşmanı bir tane kardeşimizdir. Gittikçe karanlık oldu. Yemin ediyorum kendisi kötü yolu temsil eden bir tane savunmadır. Kara iksirli yükseliyor. O kadar çekici, o kadar inşaatçı kitabına ihtiyacımız var ki neremizden hangisini basacağız? I don't know abi. Yeni savunmalarımızdan maalesef ki Monolith'in de 4. level. Belediye binası 17 halini görüyorsunuz. Klasik bir sarılık, klasik siyahlık, hiçbir bok değişmemiş beyler. Aynısını hafiften daha tonunu değiştirip değiştirip itelemişler. Monolith'te zaten çok bir şey değişmesini beklemeyin. Artık biz şimdi geldik burada yetimizi, golemimizi hepsine baktık. Yeni levellerinin tiplerini gördük, şekillerini gördük. Yeti ile ilgili ordular büyük ihtimalle artacak. Domuz binici birazcık daha meta'ya girecek gibi. Ordu kamplarımızı ve bütün savunmalarımızı gösterdik. O zaman kardeş artık yeni hayvanımız koronavirüse geçebiliriz. Sevgili Gosu kardeşlerim, şu anda karşınızda Türkçesi hapşırık olan, kolsuzcası da Koronavirüs olan hayvanımızı görüyorsunuz. Hayvanımıza demiş ki hapşırık destek hava birlikleri çağırır ve kahraman savaş dışı kaldığında saldırıya geçer. Bak tıpkı bir Anka gibi düşünebilirsiniz ama Anka'nın sürekli birim çağırmadığı hali, ölümsüzlük vermediği hali. Kendisinin de 4650 can var. Abi hemen Clash of Clans'a giriyorsun. Diyorsun ki dayımın oğlu 4600 canı olan hayvanlar kimler? Tıklıyorsun abi. En yükseklerde kim vardır? Koca Öküz. Koca Öküz 15 levelde 6300. Biz dedik ki Anka gibi dedik. Anka ile bir denkleştirelim. Anka'dan daha canlı. Biliyorsunuz Anka'da ha deyince ölmez. Bu kardeşimin de canı bayağı yüksek. Tilki zaten sıkıntılı. Kazıcının canına oranına baktığımız zamansa kazıcıya yakın, Anka'dan yüksek bir cana sahip. Kendisinden itibariyle maksimum halinde saniye başı hasar 450, saniye başı sağlam çakıyor. Gördüğünüz gibi maksimum 2 birim aynı anda çağırabiliyor ve tek bir hedefe saldırıp favori hedefinin savunma olduğunu söylüyor. Bu hayvanda şöyle bir muhabbet var dayımın oğulları. Bu hayvan kahraman ölmediği sürece arkadaki yarasa çalışmıyor. Sadece asker çağırabiliyor. Bunun videosunu zaten size göstereceğim ben. Bir de şöyle bir şey de ekleyelim. Yeni hayvan demişken kardeş, bu arada bizim atçığımıza da artı 5 level geliyor. Artık kullandığımız unicorn atında artı 5 level aldığını, yeni yarasaya da bir tane büyü geldiğini söyleyelim. Bunlar küçük detaylar, onu geç abi. Şimdi bu arkadaşım ben bir tane de videosunu sizler için kaydettim abi. Bu videonun içerisindeki hayvana birazcık dikkatli bakın. Alamın oğulları, öncelikle benim en çok merak ettiğim şey, belki sizler de merak etmiş olabilirsiniz. Bu hayvan güdümlü çıkartıyor mu? Yani mesela Minyon Prens'e takıldığı, koruyucuya takıldığı bir dönemde target değiştirdiğinden dolayı sürekli yeni bir asker çıkartıyor. Peki çıkarttıkları oyun içinde sümük adı verilen küçük koronavirüsleri güdümlü çıkartabiliyor mu, çıkartamıyor mu? Baktığımız videoda da göreceksiniz abi, kendisinin çıkarttığı hayvancıklar hava bombası çıkartabiliyor. Hayvanın kendisi, yani şurada gördüğünüz mor kardeşimiz yarasaysa güdümlü çıkartabiliyor. Birazcık olsun hava bombası temizliklerinde belki ne bileyim tazı balonda iş yapar ama Minyon Prens'i korumak için bu hayvan fazla bir mantıklı değil. Bu hayvan büyük ihtimalle dedemizin yanına baykuş yerine geçebilir. Yani ejder saldırısı yapanlar için sürekli çıkarttığı targetlar, dedenin sürekli ölmemesi bu hayvanı birazcık olsun maç içerisinde baykuşa nazaran daha bir işe yarar gösterebilir. Şimdi şöyle bir izleyecek olursanız kardeş, gördüğünüz gibi kendisine direkt güdümlü çıktı ama önde giden yavrucuguna güdümlü çıkmıyor. Bak kardeş, önde yavrusu gidiyor şurada, gördün mü? Bak güdümlü kime çıkıyor? Arkadakine çıkıyor. Önden gidene ise şurada gördüğünüz gibi hava bombasını çıkartıyor. Bu kısımda kahraman öldükten sonra kendisi diriliyor ve sadece savunmaya vurduğu söyleniyor. Bu da güzel bir şey. Hasarı zaten yüksek. Oyunun sonlarında falan iş yapabilir. Devam ettiğimiz zaman farklı bir kullanımında da kraliçe tarafıyla birlikte kullanacağınız zaman kraliçeyi kapatıp can oranı yüksek olduğu için tanklattırabiliyorsunuz. Kendisi tanklıyor, daha sonrasında ise sümüğü tanklıyor ve bu sayede kardeşim kahraman, kırılgan kahramanları koruyabiliyorsun. Hayvan birazcık ordulara şekil ve farklı saldırılar sunabileceğini düşünüyorum açıkçası. Tuhaf bir hayvan, tuhaf bir sistemi var. Sürekli olarak çıkarttığı askerciklerin hızı da çok önemli abi. Mesela ne kadar sürede çıkarttıkları da önemli. Belki çok güçsüz olacak ve buff alacak. 2 değil 3 tane çıkartacak. Şu an net değil. Oyun tarafında sunulan genel bilgiler yeni hayvanla ilgili bu yönde. Zaten maksimum halinde gördüğünüz gibi kardeş barınma alanlarını, saniye başı hasarını ve maksimum çağırdığı birliklerini yazmış. Herhangi buff alacak olursa büyük ihtimalle sümüklerin canı artar, reisin canı artar ve maksimum çağırdığı birim 3 olur diye tahmin ediyorum. Yeni güncelleme taraflarındaki düşüncelerini kolsuzlardan beklerim. En çok üzüldüğüm şey çok yönlü kulenin şarjı oldu. Monolit'in ve cehennemin leveli oldu. En çok sevindiğim şey Ordu kampı yeni hayvan oldu. En çok umursamadığım şey ise goleme gelen level oldu abi. Bu güncelleme hakkındaki yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İftar öncesinde paylaştığımız bu videoda hayırlı da iftarlar diyelim kardeşlerim. Artık bundan sonraki de ne boş yaptın yaprağım videolarını da tekrar görüşelim. Allah'a emanetsiniz, tekiniz bol, karınız güzel olsun kardeşlerim. Görüşmek üzere. Let's go.